Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sırada bileşik önermelerin sözel gösterimi var. Evet, P ise Q, Gizem rapor almış ise hastadır. Bileşik önermesine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi aşağıya bakmadan önce biz kendimiz bir çıkarımda bulunalım. P, Gizem rapor almıştır. Gizem rapor almıştır. P. Q ne o zaman gençler? Gizem hastadır. Peki soruya yani soruyu seçenekleri incelemeden önce P'nin değili ne o zaman? Gizem rapor almamıştır. Q'nun değili ne? Gizem hasta değildir. Evet. Şimdi inceleyelim. P önermesi ne diyor? Gizem rapor almıştır. Biz zaten bakın Gizem rapor almıştır diye bulmuştuk. Yanlış onu soruyor bize. Q'nun değili. Q'nun değilini biz ne bulduk? Gizem hasta değildir. Burada da aynı şeyi söylüyor. O da doğru. P ve Q. P'yi Gizem rapor almıştır bulduk. Q'yu Gizem hastadır bulduk. V bağlacına bağlarsak bunları Gizem rapor almıştır ve hastadır diye birleştirebiliriz. Sakınca yok. Devam edelim. D'ye. D'ye de dikkat edelim. P veya Q'nun değili olacak. P'miz ne? Gizem rapor almıştır veya Q'nun değili ne? Gizem hasta değildir. Ama buraya bakıyoruz. Gizem rapor almıştır veya hastadır diyor. Oysa ki Q'nun değili bakın ne olacak? Gizem hasta değildir. Yanlış olan D. Yine de devam edelim. E'ye bakalım. Q ise P. Bu sefer Q'yu önce söyleyeceğiz. Q ne? Gizem hasta ise Gizem rapor almıştır. E'de ne? Doğru çıkıyor böylece. Bu zaten bizim çözümlü sorumuzdu. Bakalım diğer sorularımıza. Aşağıda sözel olarak verilen bileşik önermeleri sembolik mantık diliyle ifade ediniz. 1. 3 doğal sayıdır veya 3 irrasyonel sayıdır. Şimdi gençler 1'e göre şöyle yapalım. P önermemiz veya 3 irrasyonel sayıdır. Nasıl göstereceğim? 3 doğal sayıdır P. Arada ne yazacağım? Veya 3 irrasyonel sayıdır Q. Bana bunu sembolik mantıkla diliyle göster demişti. Ve bu şekilde ne yaptık gençler? Gösterdik. Evet, biri gösterdik. Bir bitti. Sıra 2'de Farklı bir renk kalem alalım. 2'ye göre eksi 2 tam sayıdır ve eksi 2 rasyonel sayıdır. Yazalım. P eksi 2 tam sayıdır. Q eksi 2 rasyonel sayıdır. Evet. V bağlacıyla birleştireceğiz. Ona da dikkat edelim. Eksi 2 tam sayıdır ve eksi 2 rasyonel sayıdır. Sembolik mantıkla nasıl gösterdik? Görüyor musunuz gençler? P ve Q. 3'e devam edelim. Bunu da turuncuyla yapalım. Evet. 4 doğal sayı ise, arada ise var bu sefer. 4 gerçek sayıdır. Yazalım. P 4 doğal sayıdır. Doğal sayıdır. Q ne? Buraya göre 4 gerçek sayıdır. Şimdi sembolik mantık diliyle yazalım. 4 doğal sayı ise 4 gerçek sayıdır. Bakın gördüğünüz gibi nasıl güzel bir şekilde ne yaptık? İfade ettik. Devam edelim. 4'e bakalım. Kök 2 rasyonel sayıdır ya da kök 2 irrasyonel sayıdır. Yazalım. P'miz o zaman kök 2 rasyonel sayıdır. Q, devam edelim. Kök 2 irrasyonel sayıdır. Şimdi araya hangi bağlaç gelecek ya da başlıyorum. Kök 2 rasyonel sayıdır. Bu P ya da kök 2 irrasyonel sayıdır. Bu da ne? Q. Bunu da böyle ifade ettik. En üstteki biri sileceğim gençler. Mecburen. Yer kalmadığı için. Farklı bir kalem kullanalım. En sonunda da bugün çarşambadır ancak ve ancak dün salıdır. Bu beşincisi tabii, onu yazayım önce. P bugün çarşambadır. Q ise dün salıdır. İki önermemizi yazıyoruz. Sembolik mantıkla nasıl birleştireceğiz? Bugün çarşambadır ancak ve ancak dün salıdır. Bu şekilde de sembolik mantıkla ifade ederiz. Geçelim diğer sorumuza gençler.
X eşittir 2 veya x eşittir eksi 1 ancak ve ancak x kare eksi x eksi 2 eşittir 0. Bileşik önermesinin sembolik mantık diliyle yazılımı P veya Q ancak ve ancak R olduğuna göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor. Şimdi burada diyor ki bana P hangisi? Şimdi bakın P veya Q ancak ve ancak R. Bu şekilde demek. İsterseniz şuraya da yazayım. X eşittir 2 veya x eşittir eksi 1 ancak ve ancak x kare eksi x eksi 2 eşittir 0. Bunu nasıl diyormuşuz? Bakın zaten yazılımı vermiş. P veya Q ancak ve ancak R. Şimdi gençler buradaki P'yi soruyor bana. X eşittir 2'dir. Q'yu soruyor. X eşittir eksi 1'dir. R'yi soruyor. X kare eksi x eksi 2 eşittir 0'dır diye bakın nasıl güzelce hemen bulduk. Bu kısımlarda bence çok zorlanmayacaksınız gençler. Ben öyle düşünüyorum. Evet, bakalım sorumuza. Bir bileşik önerme verilmiş. Bileşik önermesine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce biz bileşik önermeyi bir ayrıştıralım. Şimdi P ve Q'nun değili. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derece ve bu P burası. Bir dış açısı 120 derecedir. Burası da Q'nun değili. Buraya yazıyorum bakın. P neymiş? Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir. Q'nun değili ne? Bir dış açısı 120 derecedir. Şimdi buna göre P diyor eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir. Zaten bunu bulmuştuk. Doğru. Şimdi Q'nun değili ne? Bir dış açısı 120 derecedir değil mi? Q'nun kendisi o zaman yani bir ifadenin, önermenin değilinin bir daha değili kendisi. O zaman bunun değilinin bir daha değilini alıyorum bakın. 120 derece değildir. Şimdi diyor ki bana Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Şimdi gençler eşkenar üçgenin bütün iç açıları 60'ar derece bütün hepsi.
Ve bütün dış açıları da 120 derece. ABC eşkenar üçgenini yaptım. Bütün dış açıların hepsi 120 derece. Biz burada Q'da ne bulduk? Bir dış açısı 120 derece değildir. O zaman Q ne? Nasıl bir bilgi? Yanlış bir bilgi. Q'nun doğruluk değeri o yüzden sıfırdır. Tamam mı? P veya Q'ya bakalım. P neydi? Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir. Q neydi? Bir dış açısı 120 derece değildir. Bakalım. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir veya bir dış açısı 120 derece değildir. Aynen bizim yazdığımız gibi sıkıntı yok. Diyor ki D'de P ve Q önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Şimdi P'nin doğruluk değerine bakalım. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir. P doğru. P doğru bir bilgi. Q'yu da az önce 0 bulmadık mı? V'ye bağlacında bir tane 0 varsa cevap ne olacaktı? 0 olacaktı. Fakat burada 1 diyor. O yüzden yanlış. E'yi de yine de incelemek zorundayız. İnceleyelim. Q'nun değili. Q'nun değili neydi? Bir dış açısı 120 derecedir. Yani eşkenar üçgenin bir dış açısı 120 derecedir. Diyelim eşkenar üçgenin bir dış açısı 120 derece ise P neydi? Bir iç açısı 60 derecedir. Aynen burada doğru bir şekilde ifade edilmiş. Evet gençler. Bunu çok rahat yapacağımız bir soru yine. P önermesi hava yağmurludur. Q önermesi yerler ıslaktır. R önermesi hava güneşlidir. Buna göre yukarıda sembolik mantık diliyle yazılmış bileşik önermelerin sözel gösterimlerini örnekteki gibi boşluklara yazınız. Bize örnek vermiş P veya Q. Hava yağmurludur veya yerler ıslaktır. Kolay. Önce biz P veya R demiş. P'yi yazalım. Hava yağmurludur veya R neydi? Hava güneşlidir. Buraya sadece güneşlidir yazsak da olur. Çünkü ikisinin öznesi hava. Yani o yüzden sıkıntı yok. P ise Q'yu yazacağız. Bakalım. P'miz ne? Hava yağmurludur. O zaman hava yağmurlu ise diyebilirim. Yağmurluysa diyebilirim. Q ne? Yerler ıslaktır. Bunu da yazdık. P ve R yapacağız şimdi. Hava yağmurludur. Yağmurludur. Ve R ne? Hava güneşlidir. Devam edelim. P ancak ve ancak Q yazacağız. Hava yağmurludur.
Ancak ve ancak Q neydi? Yerler ıslaktır. Devam edelim. P ya da R'yi yazacağız. Hava yağmurludur ya da R ne? Hava güneşlidir. Gördüğünüz gibi hepsini ne yaptık? Sözel gösterimlerini hepsini yazmış olduk gençler. Evet. Şimdi açık önerme ne? Açık önerme ne? Ona hemen bakalım. Şimdi gençler Px eşit Px önermesi x eleman doğal sayıymış ve x kare 4'e eşit ve 4'ten küçükmüş. Yani x kare küçük eşit 4'müş. Açık önermesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi P1 önermesi diyor. P1. X yerine 1 yazın bakın. P1 için bir eleman doğal sayı. Doğal sayılar sıfırdan başlar zaten. 1'in karesi küçük eşit 4 mü? Yani 1'in karesi 1 yapar. 1 de 4'ten küçük. O zaman P1 önermesinin doğruluk değeri ne? Doğru. P2 önermesinin doğruluk değeri 1 diyor. Hemen bulalım. P2, X yerine 2 yazıyorsunuz. 2 doğal sayı, evet. 2'nin karesi küçük eşit 4 mü bakalım. 2'nin karesi 4. 4 4'e hem eşit, yani eşit olduğu için küçük eşit diyebiliriz. Bu önermenin de doğruluk değeri 1. Tamam. 3'e bakalım. P3'e. 3 bir doğal sayı tabii ki. 3'ün karesi 9. 9 4'ten küçük mü eşit mi? Hayır. 9 4'ten küçük eşit asla olamaz. Büyük. O yüzden P3 önermesinin doğruluk değeri tabii ki 0. Doğruluk kümesi 0, 1, 2 diyor. Biz zaten gençler 1'in bu önermeyi sağladığını bulduk. 2'nin de bu, pardon 1'in dedim cevabı işaretledim, kusura bakmayın. Biz zaten gençler 1'in, farklı bir renk kalem alalım. Bu önermeyi sağladığını gördük. 2 de bu önermeyi sağlıyor. Bakalım 0 sağlar mı? 0 bir doğal sayı, tamam. 0'ın karesi küçük eşit 4. 0'ın karesi 0 yapar. 0 tabii ki 4'ten küçüktür. O zaman doğruluk kümesinde 0 var, 1 var, 2 var. 3 var mı? Bakın 3 yok. Doğruluk kümesi sadece 0, 1, 2. Doğruluk kümesi demek bu verilen eşitsizliği sağlayan elemanlar demek. Kim sağlıyor? 0, 1, 2. Bu kadar.
E'de demiş ki doğruluk kümesi doğal sayılar, bütün doğal sayılar ama 0, 1, 2 olmayacak diyor. Zaten bu az önce gördüğümüz önermeyi, açık önermeyi sağlayan sayılar sadece 0, 1, 2. Ama E'de öyle bir şey iddia etmiş ki bütün doğal sayılar olur diyor, 0, 1, 2 olmaz diyor. Tabii ki bu yanlış. Çünkü burayı sağlayan doğal sayılar sadece 0, 1, 2. Tamam, açık önermeler böyle zevkli bir konu. Zaten gençler açık önermelerdeki bu soru çözümlü soruydu. Doğruluğu içindeki değişkene bağlı olan önermeler açık önermeler denir. Herhangi bir küme üzerinde tanımlanmış bir P açık önermesini doğrulayan değerlerin kümesine açık önermenin doğruluk kümesi ya da çözüm kümesi denir ki biz bunu zaten soru üstünde gördük az önce. Şimdi buraya bakalım. Qx önermesi, açık önermesi verilmiş. X doğal sayı olacak ve şu eşitsizliğe bakalım. Pardon, şu eşitliğe bakalım. Eşitsizlik diyorum. Şu eşitliğe bakalım. Şimdi öyle bir çarpma işlemi var ki cevap 0 olacak. O zaman burası 0 olabilir ya da burası 0 olabilir ya da burası 0 olabilir. X buradan 0 diyebiliriz. 0 doğal sayımı teyit edelim. Evet. O zaman siz x'i 0 alabilirsiniz. Doğruluk kümesinde 0 olur. X eksi 1 0 olmalı demiştik. Bu denklemi çözersek x 1 olacak. Bir doğal sayı mı? Evet. O zaman siz 1 olarak da alacaksınız doğruluk kümesine. Devam edelim. X artı 2 eşittir 0 dedik. X buradan eksi 2 olacak. Eksi 2 doğal sayı mı? Hayır. O zaman doğruluk kümesinde kimler olacak? Sadece 0 ve 1. Tamam. Bu kadar kolay. Burada bir denklem verilmiş. Biz bu denklemi çözdük. Çözüm kümelerini bulduk. 0, 1, eksi 2. Fakat eksi 2 burada verilen şartlardan bir doğal sayı olması gerekiyordu. Olmadığı için eksi 2 dahil edemedik. Bu kadar kolay. Yine bakın. Bu sefer ikili şeklinde verilmiş. P, X, Y açık önermesi 2x artı y küçük eşit 4. X ve Y tam sayı. Yani negatif, pozitif ya da 0 hepsi olabilirler. Tamam mı? Peki sonra ne yapacağız? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi bakın nasıl yapıyoruz. Beraber inceleyelim. Şimdi P, şurayı yazmak istiyorum önce. Bir yazayım. X, Y eleman tam sayı. Şimdi P 2'ye 1 diyor. X yerine 2 yazacaksınız. Y yerine 1. 2 kere 2 4. 1 daha 5.
Şimdi hem 2 hem de 1 tabii ki tam sayının elemanı. Orada sıkıntı yok. Fakat burada 5 küçük eşit 4 oluyor ama hayır. O zaman bu önermenin doğruluk değeri ne? Yanlış olduğu için 0. Yani A şıkkımız ne? Doğru çıktı. Farklı bir renk kalem alıp devam ediyorum. P 0'a 0 önermesini soruyor bana. Bakıyorum 2 kere 0 0. 0 ile topladık yine 0. Hem 0 2 0 da tam sayının zaten elemanı. 0 tam sayı zaten. O zaman 0 küçük eşit 4 olduğu için P 0'a 0 önermesinin doğruluk değeri ne çıkacak? Tabii ki 1 çıkacak. C'ye bakalım. Farklı bir renk kalem alalım şimdi elimize. P1'e 3 diyor. P1'e 3 doğruysa burası da doğru çıkmak zorunda. P1'e 3 yanlışsa burası da yanlış çıkmak zorunda. Bakalım. P1'e 3. 2 kere 1 artı 3 küçük eşit 4. Yani burası 5 küçük eşit 4. Pardon 1 ile 3 zaten tam sayı. Orada sıkıntımız yok. Yani burası yanlış mı çıktı? P1'e 3'ü ne buldum? Doğruluk değerini 0 buldum. Devam edelim. P eksi 1'e 2. 2 kere eksi 1 artı 2'miz var. Küçük eşit 4. Bakıyorum eksi 1 tam sayı mı? Evet. Negatif tam sayılar var. 2 de tam sayı mı? O da evet. Sıkıntı yok. Yani bu kısımda sıkıntı yaşamıyoruz. Peki şu kısmına bakalım. Burası eksi 2. Burası artı 2. Toplayınca 0 yapar. 0 4'ten küçük eşit mi? Evet. O zaman sizin P eksi 1'e 2'nizin cevabı doğru çıkması lazım. Bu iki cevap birbirine eşit diyor burada bakın. Denk diyor yani. Öyle bir şey söz konusu değil. Yanlış olan hangi seçenek? C seçeneği. Yalnız bazı şeyleri sileceğim. Çünkü daha D ve E'yi incelemek istiyorum. Devam edelim. Şimdi gençler P'nin değili diyor. Şimdi P'miz görüyorsunuz. Yazalım tekrar buraya. P'yi yazdım. P'nin değili neydi? Bakın 2x artı y küçük eşit olursa değili neydi? Ben ne de yazın demiştim. Küçük eşitin değili büyük. Bu kadar. Zaten bana bunu soruyor. Ve gördüğünüz gibi aynen bizim bulduğumuz gibi çıktı. E'de de diyor ki P'nin değilini buldun ya diyor. 1'e 1 koy bakalım diyor. Koyalım. P'nin değilini de bu sefer dikkat edin. X yerine 1 yazacağım. Y yerine 1 yazacağım. Büyük 4 çıkıyor mu bakalım. 1, 2, 1 de zaten aynı şey. Tam sayıların zaten elemanı. Buraya bakıyorum 2, 1 daha 3, 3 4'ten büyük mü? Hayır. P'nin değili 1'e 1'de cevap olarak ne çıktı doğruluk değeri? Yanlış çıkıyor. O da doğru. Biz zaten yanlış olan seçeneği bulmuştuk.
Devam edelim. Bu da son sorumuz gençler. Aşağıda verilen açık önermelerin doğruluk kümelerini yazınız. Yani sağlayan değerleri istiyor benden. Bu verilen eşitsizlik ya da eşitliklerin cevabını hangi değerler sağlıyor? Diyor ki x 4'ten küçük ama x doğal sayı olacak. 4'ten küçük doğal sayılar kaçtan başlar? Bir kere 0'dan başlar. 0 4'ten küçük mü? Evet. 1 evet. 2 4'ten küçük mü? Evet. 3 küçük mü? Evet. 4 küçük mü? Hayır. Sadece P açık önermesi sağlayan değerler 0, 1, 2, 3. Başka yok. Aşağıya geldik. Q'ya geldik. Eksi 4 ile 0 arasında doğal sayı olacak. Burası önemli. Şimdi doğal sayılar 0'dan başlıyor. Eksi 4 ile 0 arasında doğal sayı var mı? Yok. O yüzden bu Qx açık önermesinin doğruluk kümesi boş. Şimdi Rx'teyiz. X kare 4 olacak. Düşünüyorum hangi sayılar var? Bir de x'ler reel sayı. Reel sayılar pozitif, negatif, sıfır, rasyonel, köklü hepsi olur değil mi? Düşünüyorum reel sayılarda karesi 4 yapan eksi 2'nin karesi 4 yapar. Başka? Bir de 2'nin karesi. Başka da sayı yok. Bakın SX'e bakalım. Öyle tam sayılar bulacaksınız ki karesi 15'ten küçük olacak. Eksi 4 olsa eksi 4'ün karesi 16 yapar. Olmadı. Eksi 3 olsa karesi 9 yapar, 15'ten küçük. Eksi 2 olsa karesi 4 yapar, 15'ten küçük. Eksi 1, 1 yapar, 15'ten küçük. 0'ın karesi 0 yapar, 15'ten küçük. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 yapar. Onu yazamam. Tam sayı olacak şekilde x kare küçük 15 yapan tam sayılar nelermiş? Bunlar. Başka yok. Şimdi T, X, Y'ye bakalım. Öyle iki sayı bulacaksınız. Onlar doğal sayı olacak. Toplamları 4 olacak. Mesela x 0 olursa y 4 olabilir mi? 0. Bakın 4 daha 4 yapar. X de doğal sayı. Evet. O zaman 4'e 0 da olabilir. Başka x 1 olsun y 3 olamaz mı? 1'e 3, ikisi de doğal sayı. Toplamları 4 yapıyor. Başka 3'e 1 olur. Başka ne olur? İkisi de 2'ye 2 olamaz mı? Evet. Başka ne olur? Başka da hiçbir şey toplam olarak doğal sayı olacak şekilde toplamları 4 olacak şekilde hiçbir değer yok gençler. Gençler buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.